Zombie Apocalypse.
Sevgili kat maliklerimiz, bu süreç içerisinde biz tabii ki süreci başlattık artık. Tamam, yolumuza devam edeceğiz. Biz birlikte olursak tabii ki cebimizden birçok paranın da çıkmamasını önlemiş olacağız. Neden? Eğer ki 4 kat malikimiz birisi veya ikisi veya dördü katılmazsa bizim toplantılarımıza, biz mecburen yarın SPK değerleme, yani binalarımızın değerleme raporunu da almak zorundayız. Bu bir maliyet, hem de ciddi bir maliyet. Sonra katılmayanlara kanunen noter vasıtasıyla almış olduğumuz bu kararları, işte buradaki 5 sayfa olsun, işte gündem olsun ve diğerleri olsun ve SPK raporu olsun ve bizim aramızdaki sözleşme durumları olsun ve bir sonraki adımda binamızın yeni yapım projelendirme olayları olsun ve bir sonrakinde müteahhit bulunup sözleşmeler olsun. Bunların hepsi noterden tamamıyla katılmayanlara birebir tebliğ edilmek zorunda.
Zombie Apocalypse.
Araya lafınızı böldüm ama zaten buradaki kişiler kabul eden kişiler değil mi?
Buyurun. Şu anda öyle, tabii onu diyorum ama şimdi demesinler ki yanlış da anlaşılmasın.
Aha.
Neden? Şimdi 4 kişi katılmadı fikirlerimize, beklemedeler. Ben art niyetli olduklarını düşünmüyorum ama biz kanun nezdinde hareket edeceğiz. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Şu anda normal şekilde burada 16 kişi olmuş olsak, inanın önümüzdeki hafta en az 3 aylık süreyi kazanmış oluruz. Ama bizim şimdi toplantı süremiz, işte size göstermiş olduğum olağanüstü kat malikleri toplantısı. Kanun şunu diyor, en az 15 gün. Bu ne demektir? 15 günlük süre gitti demektir. Postadaki gecikmeler vesaireler, biz toplantımızı en az bugün karar almış olsak ne zaman yapalım diye 20 gün sonrayı, yani bu ayın sonunu hedef alıyoruz.
Zombie Apocalypse.
Ne yapacağımızın tüm ayrıntıları burada var. Onun için sizden toplantı biter bitmez toplantıya katılan kat maliklerimizden açık ve net adreslerini WhatsApp'tan bana özelden yazmalarını rica edeceğim. Çünkü bunlar 634 sayılı kat mülkiyeti yasasına göre sizlere her ne kadar buradan söylüyorsak da WhatsApp'tan yazmış da olmuş olsak resmi olarak göndermek zorundayız.
Zombie Apocalypse.